Anne birden oğlunun başında bir dizi sayı fark eder. Bunun ne anlama geldiğini bilmez. Daha sonra okula giderken herkesin başında sayılar olduğunu görür. Hatta köpeğin bile. Oğlunun sayısına bakar. iki yüz on bir yazar. Kafası karışır. Tam o sırada başında yetmiş üç yazan bir öğrenci yanlarından geçer. Çocuk annesine bu öğrencinin okulun birincisi olduğunu ve sınavdan yetmiş üç aldığını söyler. Anne aniden sayının öğrencilerin üniversite giriş sınavı puanı olduğunu fark eder. Ama oğlunun puanı çok düşük olduğu için büyük endişeye kapılır. Oğlunu kolundan tutar ve okulun birincisiyle konuşturur. Yalnızca birkaç kelimeden sonra oğlunun sayısı gerçekten yükselir. Anne mutlu olur ve oğluna tam zamanlı ders çalıştırmak için işinden ayrılır. Her sabah saat beş otuzda onu kitap okumak için uyandırır. Bu yöntem işe yarar, puanı çok yükselir. Çocuk ne zaman uykusu gelse anne onu tekrar uyandırır. Ona zihin açıcı yiyecekler hazırlar. Yemekten sonra puanı iki yüz elliye fırlar. Anne oğlunu her gün çalışmaya zorlar. Bir süre sonra çocuk öğretmeni tarafından övgü alır. Sınıfın en alt sıralarından orta seviyeye yükselir. Arkadaşlarının saygısını kazanır. Herkes sorularını çözmek için ona gelir. Özgüveni büyük ölçüde artar. Hatta kimse söylemeden ondan fazla deneme sınavı bitirir. Ama garip bir şey olur. Puanı beş yüz ellide takılı kalır. Ne kadar uğraşırsa uğraşsın daha yukarı çıkmaz. O gece rahatlamak için gitarını eline alır. Ama puanı düşmeye başlar. Ancak gitarı bıraktığında düşüş durur. Geleceği ve hayalleri için sevdiği gitarını parçalamaya karar verir. Şaşırtıcı bir şekilde gitar kırılır kırılmaz puanı altı yüze çıkar. Bundan sonra çocuk sevdiği şeyleri yok etmeye başlar. Anne oğlunu izlerken üzgün ve kafası karışmış olur. O öğleden sonra komşunun çocuğu çok fazla ders çalışmaktan merdivenlerden düşer. O anda anne sanki yerde yatan kendi oğlunu görür. Korkuyla eve koşar. Oğlunun saçını tıraş ederken bulur. Bunun ona daha iyi odaklanma sağlayacağını düşünür. Anne donup kalır. Oğlunun zihinsel sorunlar yaşamasından korkar. Onu en sevdiği gece atıştırmalığını yemeğe götürür. Ama çocuk mutsuz olur. Yemeğin beynine yardımcı olmayacağını söyler. Tartışırlarken anne bir sokak şarkıcısı görür. Şarkıcının gitarını ödünç alır ve oğluna rahatlaması için verir. Ama çocuk gitarı fırlatır ve eve koşarak çalışmaya devam eder. Anne çok endişelenir. Bu yüzden onun eski grup arkadaşlarını arar ve küçük bir sahne kurar. Oğlunun en büyük hayalinin büyük sınavdan önce sınıf arkadaşlarına konser vermek olduğunu bilir. Çocuk sahneye çıkmadan önce kaygıyla performans sergilese kaç puan kaybedeceğini sorar. Puanı hızla düşmesine rağmen anne gülümseyerek ona yirmi puan arttığını söyler. Çocuk sonunda rahatlar ve hayallerinin sahnesine çıkar. Anne parlayan güneşini sahnede izlerken içi huzurla dolar. Sınav puanları elbette önemlidir ama bir çocuğun mutluluğu çok daha önemlidir.